Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bir dizi temas ve açılışlar için Bursa'ya geldi. Vali Yakup Canbolat'ı makamında ziyaret eden Özer, Bursa'ya eğitim alanında yeni yatırım müjdesini duyurdu.
Bugün bu yatırıma bir nokta yedi milyarlık ilave yatırım koyarak Bursa'nın eğitim yatırımını iki nokta iki mi-, iki nokta iki milyara çıkartmış bulunuyoruz.
Bakan Özer, sosyal faaliyetlerin okul idaresinin izin ve denetiminde olacağını söyledi.
Dün resmi gazetede yapmış olduğunuz yayınlanan değişiklikle artık okul aile birliklerinin yapmış olduğu tüm sosyal etkinlikler mutlaka müdür tarafından, okul müdürü tarafından izin alınacak ve denetime tabi olacaklar. Orada kritik olan diğer bir konuda ülkemizin milli ve manevi değerlerine tezat teşkil eden hiçbir etkinliğe izin vermeyeceğiz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Science Expo Bursa Bilim Festivali'nin açılış törenine de katılan Özer, Bursa'da artık eğitim sorunlarının konuşulmayacağını belirtti.
Bugün Bursa'ya verdiğimiz bu yeni yatırımların Bursa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bir sonraki gelişlerimizde yeni ilave yatırımlarla Bursa'nın artık eğitimde sorunlarının hiç konuşulmadığı, yeni projelerin, yeni açılımların, yeni başarı hikayelerin konuşulduğu bir Bursa'yla karşılaşacağız. Bakanlık olarak bu bağlamda her türlü desteği verdiğimiz gibi bundan sonra da her türlü desteği vermeye devam edeceğiz inşallah.
Bursa Valisi Yakup Canbolat da pandemide meslek liselerinin fabrika gibi çalıştıklarını yeniden hatırlattı.
Bursa'mızda kırk bir bin altı yüz elli eğitim neferimizle, yirmi dört bin üç yüz yirmi iki derslikle altı yüz dokuz bin sekiz yüz yirmi beş öğrencimize kaliteli bir eğitim öğretim hizmeti sunuyoruz, sunmaya çalışıyoruz Sayın Bakanım. Özellikle mesleki ve teknik eğitimde ilimizin fevkalade çalışmalara imza attığını buradan ifade etmeliyim. Pandemi sürecinde tüm meslek liselerimiz anında birer fabrikaya dönüşerek ülkesinin, şehrinin ve insanlarımızın yanında olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ise iş ve istihdamı gençlerle buluşturacaklarını duyurdu.
Ve Bursa olarak da on sekiz tane organize sanayi bölgesiyle her geçen gün teknolojisini yükselten sanayi altyapısıyla gerçekten bu konuda çok ciddi ihtiyacımız var. Meslek ülkemizde ilk ve tek olma özelliğine sahip Bursa Meslek Liseleri istihdam buluşmasının ana amacı ilimizin önde gelen firmaları ile meslek ve teknik liseleri tüm bölüm, branş, öğrenci ve mezunlarını iş arayan ve staj olanaklarıyla kariyer gelişimini hedefleyen gençlerimizi buluşturmak.